Merhabalar, bir Tanrısal Gerçekler programımıza daha hoş geldiniz diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyoruz. Ben bugün ekibimle beraber sizler için dua ediyorum. Çünkü bize yazdığınız pek çok sorular var ve bu sorular gerçekten çok önemli bizler için. Ve biz e, Tanrı'dan ve Rabbin sözünden, tarihten, kutsal kitabın tarihinden e, örnekler vererek sizi aydınlatmak için dua ediyoruz. E, bugün diyorum ki kutsal ruh kalbinize dokunsun ve gerçekten anlayış versin. Anlayış bir hediye ve anlayış hediyesini size versin. Çünkü çok değerli bir konuğum var bugün ve kendisi bizimle e, ta-, gerçek tanrısal gerçekleri paylaşacak. E, Pastör Salih Kurtbaş, size hoş geldiniz diyorum. E, Salih Kurtbaş aynı zamanda Eskişehir'de bir kilisede hizmet veriyor. E, Pastör Salih Kutsal Kitabın sevdalısı, öğretmeni ve uzmanı. E, bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyorum Pastör Salih.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, Rab bu akşam hepimizi aydınlatsın diyorum.
Amin. Ben hemen ilk sorumuza geçmek istiyorum ve bu ilk sorumuz çok önemli çünkü o kadar çok bu sorunun cevabını bilmek isteyen öğrencilerimiz var, bize soranlar var. Diyorlar ki İsa Mesih neden öğrencilerine kim olduğunu sordu? Bilmiyorlar mıydı onlar İsa Mesih'in kim olduğunu? Neden bu soruyla başladı kendini tanıtmaya?
Güzel bir soru. Çünkü İsa Mesih'le ilgili farklı düşünceler vardı o günlerde. Ee, özellikle Yahudiler arasında ve halkın arasında. Kimileri İlyas peygamber olarak nitelendirdi, kimi dirilmiş İlyas olarak, pardon, kimi dirilmiş Yahya, çünkü Yahya öldürülmüştü. Ve kimileri bir peygamber olarak nitelendi. Ama Petrus dedi ki sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. Ee, isterseniz Mesih altını çizelim. Çünkü Mesih Türkçe'de pek iyi anlaşılmıyor. Mesih kurtarıcı demek. İnsanlığın kurtarıcısı demek. Bunu Simon Petrus anlamıştı. Onun için Rab ona dedi ki bu sırrı sana açan gökteki babamdır dedi Rab İsa. İnsanlar çeşitli şeyler söyleyebiliyor biliyorlardı İsa Mesih hakkında. Ee, farklı fikirler vardı. Ve İsa Mesih'in gerçek kişiliğini anlamaları için gerçekten derin düşünmeleri ve dua etmeleri gerekiyordu. Simon Petrus gibi.
Gerçekten çok önemli çünkü e, o kadar çok İsa ile ilgili sorular vardı ki e, düşünün şu anda e, İsa geliyor ve başlıyor insanlara çok uzun bir aradan sonra İsrail'de e, kendini tanıtıyor. A- Aynı zamanda zamanı daha gelmedi çarmıha gerilmesi için ve insanlar arasında çok çok büyük tartışmalara sebep oluyor mucizeleriyle, konuşmalarıyla, etkin yaptığı işlerle, merhametiyle, öğretişleriyle bütün bunlar insanları etkiliyor. Tabii insanlar diyorlar ki, hatta bazı insanlar ne diyorlar? E, onu bilenler, ailesini bilenler, ya bu marangozun oğlu değil miydi? O kadar çok onun hakkında nasıl böyle şeyler söylüyor, nasıl konuşuyor? E, alınıyorlar, güceniyorlar, sinirleniyorlar, öfkeleniyorlar. Kimisi deli diyor, kendi ailesi bile inanmıyor onun kim olduğunu düşünün. E, belki içinizde bunu yaşayanlarınız var. En büyük e, muhalefetlerimiz bazen nereden çıkıyor? Ailemizden çıkıyor.
Doğru.
Ondan sonra başka e, insanlar karşısına çıkıyor, saldırıyorlar. Kimisi diyor ki bu bir peygamber, kimisi diyor Tanrı. Ama önce onun kim olduğunu bilmeleri gereken kimler? Öğrencileri. Kimliğini bilmeleri gerekenler.
Kesinlikle.
Onun için gerçekten çok önemli e, bir soru bu.
Kesinlikle.
Soruyu öğrencilerine sorduğu soru çok çok önemli. Ben hemen ikinci sorumuza geçmek istiyorum. Yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih kimdir? Pastör Salih.
Aynen. Bu oğul kelimesi çok yanlış anlaşılıyor. Öncelikle onu altını çizelim. Ee, eski Grekçe logos, Türkçesi kelam ya da söz e, olarak çevriliyor. Yaşayan Tanrı, çünkü Tanrı yaşayan Rab'dir, konuşur. Tanrı'nın konuşabilmesi bizimle iletişim halinde olması gerek. Yani Tanrı eski zamanda, eski çağlarda kutsal yazılar aracılığıyla konuştu ve bu son zamanda Mesih aracılığı, yani oğlu aracılığıyla konuştu. Ee, eğer Tanrı konuşmasını e, konuşmaz diyorsak o zaman bir sorun var. Yani insanlar konuşuyor. Çünkü insanın bir yaratıcısı var. İletişim içinde olmamız gerekiyor. Tanrı da bizimle en son çağlarda, yani en son zamanda İsa Mesih aracılığıyla konuştu. Ee, ve ilginç olan, bunu bekleyen İsrailoğullarıydı. Yani Tanrı'nın, Mesih'inin, kurtarıcısının gelmesini bekleyen İsa, İsrailoğullarıydı. Ama tersine kabul etmediler. Çünkü kendi kıstasları, kendi akıllarına göre, kendi beklentilerine göre bir Mesih bekliyorlardı. Mesih gelince, demin de sizin belirtmiş olduğunuz gibi, işte marangozun oğlu, Meryem'in oğlu İsa Mesih değil mi bu dediler.
Ama eni onu aslında yanlış anlamadılar. Özellikle ileri gelenler yanlış anlamadılar. Çünkü evet, birçokları memnun oldu, mutlu oldu İsa Mesih'in yaptığı mucizelerden, harikalardan. Ama aynı zamanda onu küfürle, ayartmayla suçlayanlar da oldu. Ee, ve bunu dindar insanlar yaptı. İşin daha garibi dindar insanlar bunu yaptı.
Evet, düşünün, e, en acısı bizim aslında, ben de bunu her zaman söylüyorum, e, Müslümanlardan aldığım saldırılar değil, e, İsa Mesih'in öğrencileri, çocukları olanlardan aldığımız saldırılar. Aa, en büyük acı gerçekten e, keçilerin ısırması değil, e, kuzuların birbirini ısırması. Onun için düşünün, İsa geliyor, kendi halkına önce geliyor. Fakat ne diyor zaten? Kendi köyümde, kendi şehrimde, kendi ait olduğum yerde diyor gerçek pe- peygamber diyor kabul edilmez. Ve e, gerçekten de kendisi bu reddedilmeyi yaşıyor. Ve bunun için çok çok önemli onun İsa'nın Mesih kimliğini anlamamız, gerçekten kurtarıcı kimliğini anlamamız e, çok önemli. Benim İsa Mesih'i, İsa'yı Mesih olarak kabul etmeyen Yahudi e, arkadaşlarım, hatta öğretmenler var tanıdığım. Onlara sorduğum zaman peki Mesih gelecek dedi, buna inanıyor musunuz? Evet. Peki niye İsa'nın Mesih olduğuna inanmıyorsunuz? Biz başka birini bekliyoruz. Hala bekledikleri var. E, ve de gel ya da gelmiş, ölmüş Mesih diye kabul ettikleri kişiler var. Hatta bana tutuyorlar, resmini gösteriyorlar e, eski öğretmenlerinin. Hala bekliyorlar. E, ben bugün diyorum ki beklemeyin. Mesih geldi. İsa Mesih, İsa Mesih'tir, kurtarıcıdır ve tekrar gelecek. Onun için sürecimiz çok çok az.
Amin.
Onun için ben diyorum ki bugün sizin iman etme gününüz. İsa Mesih'in adıyla.
Amin.
Pastör e, Salih, e, siz bize e, açıklar mısınız? Eğer İsa Mesih insan ise, insan olarak geldiyse nasıl diyor ben başlangıç ve sonum? Bu çok ciddi bir e, cümle.
Aynen. Aynen öyle ve e, bununla ilgili birkaç olasılık var. Yani e, sanırım George MacDonald'ın kitabındaydı. İsa Mesih için bir öğretmen, bir haberci, yani peygamber diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Hiç kimse alfa ve omega, yani başlangıç ve son benim diyemez. Bu neden diyemez? Dünya yaratılırken yaratılış bölümünde Tanrı ne diyor? Tanrı ışık olsun dedi. Yani Tanrı konuştu ve sözüyle dünyayı yarattı. Ve İsa Mesih açıkça diyor ki başlangıç benimle oldu ve son benimle olacak. O zaman ee, birisi böyle bir iddiada bulunuyorsa ya Mesih'tir ya da yani başka bir şeydir. Aldatıcıdır eğer Mesih değilse. Kesinlikle.
Çok önemli bir konu değil mi bu? Ee, benim ben başlangıç ve sonum demesi.
Aynen. Aynı şekilde kıyamet, diriliş ve yaşam benim diyor. Yani normal bir peyg- birisi, bir peygamber bile genellikle geldiği zaman diyor ki Tanrı size şöyle söyledi, böyle söyledi. Tanrı'dan size şöyle haber getirdim diye. Ama başlangıç ve yaşam benim diyor, demiyor. Diriliş benim demiyor. Ya da hayat benim, hayatın kaynağı benim demiyor.
Evet, bu hemen benim bir sonraki soruma geçmek istiyorum. Tabii biz bunu Yuhanna'da görüyoruz. Yuhanna sekizinci bölümde görüyoruz. İsa'nın ben, benim dediği ve aynı zamanda e, biz yaratılış bölümünde gö- e, e, yaratılıştan sonra onu, o baştan beri vardı.
Aynen. Evet.
Başlangıç dediğimiz zaman. Aynı zamanda Mısır'dan çıkışta görüyoruz. Nasıl Tanrı Musa ile konuştuğu zaman beni kim gönderdiler diyeyim dedi.
Aynen.
Ve o zaman diyor ki ben benim gönderdim seni, ben gönderdim.
Evet. Ve Getsemani bahçesinde İsa Mesih'i tutuklamaya geldiğinde onlara sordu, kimi arıyorsunuz? Ve onlara dedi ki benim. Gerileyip düştüler ve tekrar sordu onlar, kimi arıyorsunuz? Tekrar benim dedi. Hatta ve hatta Yahudiler onu taşlamaya kalktılar birkaç defa. Birincisinde sordular ki sen elli yaşında bile değilsin, İbrahim'i de gör, mi gördün? O diyor ki İbrahim doğmadan önce ben varım. Ve onu taşlamak için yerden taş alıyorlar.
Çok
Neden? Ben kelimesi yani sadece Rabbe mahsus bir kelime ve o kendini anlat, kendisi için söylediğini çok iyi bir şekilde anladılar. Yani de, aslında dolaylı direkt olarak pardon direkt olarak diyor ki ben Tanrı'nın sözüyüm. Tanrı'yı size gösteriyorum burada.
evet. Ne kadar e, önemli ve bunu bir kişinin sadece e, söylemesi değil, aynı zamanda yaptığı mucizelerle, e, ölüleri diriltmesiyle e, ortaya koyması çok önemli. Bu sadece sözle söylediği bir olay değil İsa'nın. İsa sözlerini yaptıklarıyla kanıtlayan bir lider aynı zamanda bizim için. Bir tanrı bizim için. Yüzde yüz tanrı. Bu bir sonraki sorum şu. Yüzde yüz tanrı, yüzde yüz insan. Peki bir insan kendisi için diyebilir mi?
Evet.
Yol, gerçek ve yaşam benim.
Aynen. Kesinlikle diyemez. Yani demin de bahsetmiştim. Ya kurtarıcının kendisidir ya da bir ayartıcıdır. Şimdi e, İsa Mesih'in döneminde yaşayan Yahudiler, dindar kesimdeki Yahudiler onu tehlike olarak gördüler. Neden tehlike oldular? Mesih olduğunu ilan etmişti, söylemişti insanlara. Tanrı'nın sözü kelamı olduğunu söylemişti ve insanlar onu takip ediyordu.
Ve onların düşüncesinde bu politik bir karışıklığa sebep olabilirdi. Bunu çünkü her şeyi politik anlıyorlardı. Biz de Orta Doğu'dayız. O yüzden gayet normal ve bunun içinde onu ortadan yok etmeye karar verdi. Hatta Başkahin Kayafa diyor ki bütün bir halk olacağına bir kişinin yok olması daha uygundur diyor. Ee, İsa Mesih'in yapmış olduğu mucizeleri sadece Mesih yapabilir. Yani körlerin gözünü açmak, ölüleri diriltmek vesaire vesaire bir sürü. Ee, bütün bu Mesih'e ait mucizeleri yapmasına rağmen sadece onların istediği tarzda bir kral, asker şeklinde bir Mesih olmadığı için kabul edemediler. Ve e, milliyetçi olmadığı için, herkesi kabul ettiği için, Romalı olanları da Grekleri de kabul ettiği için kabul edemediler İsa Mesih'i. Ee, ve düşmanlarınızı sevin sözü ne o zaman ne de şimdi kolay kolay kabul edilebilir bir söz değildir. Özellikle kendinizin diğerlerinden daha iyi olduğunu düşünüyorsanız, yani ne o zaman kolaydı ne de şimdi kolay.
Asla kolay değil ve ben çok iyi hatırlıyorum bunu, e, Müslümanken e, kutsal kitap çalışmasına gittiğim zaman düşmanlarınızı kendiniz gibi sevin sözü, e, düşmanlarınızı sevin, onlar için dua edin, komşunuzu kendiniz gibi sevin. Bunları duyduğum zaman böyle bir şey olamaz. Bu çok o, o zamanın anlayışıyla düşüncem bu muhteşem derecede ulvi bir şey yani. O kadar ulvi ki ulaşılamayacak kadar. Ütopik, utopik e, bir derecede ulvi. Fakat yine de beni etkiliyordu bu. Çünkü biz biliyorduk düşmanlarımıza biz beddua ederdik. Düşmanlarımız için asla dua etmezdik. Açlarsa doyurmazdık. Daha beter olsun derdik. Bu çok çok önemli. Bu öğretişleri ile de zaten İsa Mesih bizim e, karşımızda öne çıkıyor. Size şunu sormak istiyorum. Bugün e, belki bu programı seyreden bir kişi diyor ki ben gerçekten anlamak istiyorum İsa Mesih'in tanrılığını. Anlayamıyorum çünkü biliyorsunuz yetiştirilişimizde, anneannelerimizde, dualarımızda, eski inandığımız imanda bir insanın tanrı olması son derece e, büyük bir günah. Buna inanmamız büyük bir günah diye düşünüp bu, bu yüzden imana gelemeyenler var. Bu insanlara, bu bizi izleyen izleyicilerimize açlar gerçekten bilmek istiyorlar.
Hı hı.
Tartışmak veya kavga etmek için sormuyorlar. Benim annem dahi yeni imana geldi, yeniden yeni tövbe etti. Uzun yıllar en büyük problemi İsa'nın Tanrı oluşunu kabul etmesiydi. Ben bu, bu, bu durumda olan iki arada bir derede ve tamamen iman adımını atmamış kişilere ne tavsiye edersiniz, ne söylemek istersiniz bu konuda?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Tanrı'ya bazı şeyleri yapamazsın diyebilir miyiz?
Çok güzel. Bunu hiç duymadım. Çok güzel.
Yani Tanrı istese insanlığı kurtarmak için bu dünyaya gelmek isterse e, yok böyle bir şey yapamazsın diyebilir miyiz?
Çok güzel. Evet.
Yani bizim seçimimize mi bağlı yoksa onun seçimine mi bağlıdır?
Hı.
Ee, İsa Mesih beden olarak normal bir bedene sahipti. Çünkü haç üzerinde öldüğü zaman kan aktı, yoruldu, yedi, içti. Ama e, biraz gençlerin terimiyle anlatmak gerekirse Tanrı'nın yeryüzünde selfisi, selfisi oldu. Yani Tanrı'yı gösterdi.
Evet.
O üstün sevgiyle insanları bütün kapsayan, bütün insanları kapsayan, kucaklayan sevgisiyle bize gösterdi. Ee, herhangi bir siyasi faaliyetle, savaşla, şununla bununla göstermedi. Ve e, toplumun kabul edilmeyen kısımları tarafından kabul edip öyle bütün dünyaya gösterdi. Romalılar diyor ki yani e, Hristiyanlık Roma'da yayılmaya başladığı zaman hadi canım diyor bir tane senatör. Kölelerin ve kadınların dini. Böyle bakıyor yani bu kadar aşağılayıcı bir şekilde bakıyor. Ama sonra Roma silah yoluyla değil kendi arzularıyla Romalılar iman ettiler. Çünkü Tanrı'nın sevgisini Hristiyanlarda gördüler.
Evet. Peki biz İsa çok güzel. Öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu bizim seçeneğimiz değil. Tanrı eğer kendini insan olarak bize göstermek, kendi sözünü İsa olarak bize göstermek istediyse bu bize ait bir seçim değil.
Değil.
Bu sadece bizim imanımıza ait bir seçim. Bunu kabul edip etmemek. Bu gerçekten tam e, uzun yıllardır çok basit bir şekilde anlatılması gereken, söylenmesi gereken bir cevap. Peki bugün şunu sormak istiyorum size. Ee, sordukları zaman üçlü birlik, üçlü birliği anlamakta zorluk çekiyorum. Üçlü birlik, üç tanrılı bir din mi demek e, diye sorulduğu zaman buna ne cevap vermek verirsiniz?
Elbette ki tek bir Tanrı'ya inanıyoruz. Ee, Tanrımız tektir. Ama Tanrı aynı zamanda her yerdedir, öyle değil mi? Yani Tanrı'yı tektir derken bir kalıba mı sığdırıyoruz? Bir derken sadece bir.
Ha.
Tanrı sözüyle, sözü aracılığı bizimle konuşur. Ve bu İsa Mesih'tir. Ruhu aracılığıyla da bizimle yine faaliyete geçer. Bizim ruhumuzu harekete geçirir. Bütün hatta e, ben eski çeviriden söylüyorum. Musa diyor ki bütün beşer ruhlarının Rabbi. Yani bütün insanlığın Rabbi, ruhların Rabbi. Ruhu, ruh nedir diye sorar, sorarlarsa da Tanrı sever mi?
Sever.
Tabii ki.
Peki hisleri varsa ve bizim de hislerimiz varsa bize kendisini de sözü ve ruhu aracılığıyla açıklıyor. Seviyoruz. Bir şey bir şey olduğu zaman aa bu çok harika diyoruz, bu çok güzel diyoruz, üzülüyoruz. Yoksa bu şeylerin bir anlamı olmazdı. Yani üçlü birliği açıklamak çok kolay değil ama her yerde olabilen Tanrı'yı açıklamak da çok kolay değildir. Tanrı'yı sözü, özü ve ruhu aracılığıyla anlarız. Bu da üçlü birliktir. Basitçe söyleyecek olursak.
Çok güzel ve biz de onun suretine yaratıldık. Biz de, bize de baktığınız zaman gördüğünüz bir vücut var, gördüğün bir görüntümüz var ama aynı zamanda görmediğimiz bir ruh dünyamız var, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Benliğimiz var. E bütün bunlar bir araya geldiği zaman biz oluyoruz. Siz peki hangisisiniz kendinize sorduğunuz zaman, görüntüm mü, ruhum mu, benliğim mi?
Kesinlikle.
Bütün bunlar sizi bir araya getiriyor. Bu sadece bir tanesi değil. Hepsi bir bütün olarak bir birsiniz. Bizi de kendi e, imajında, kendi suretinde yarattığı için Tanrı, biz de aynı şekilde üçlü birliği kendi içimizde, kendi hayatımızda taşıyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya Tanrı'yı bir de şöyle düşünelim. Ee, üçlü birliği ya da oğul kavramını hani bazılarının dediği gibi biz uydurmuş olsaydık daha basit kavramlar seçerdik. Daha basit, insanların kolayca anlayabileceği, e, kolayca kabul edebileceği basit şeyler söylerdik ve böylece insanlar fazla düşünmezdi. Ama Tanrı'yı aklımla yüzde yüz kavrayabilirsem, yüzde yüz diyorum, o zaman o Tanrı değildir. Çünkü Tanrı'yı aklıma sığdırmak mümkün değil. Yani
Çok güzel. Evet, gerçekten Tanrı sonsuz ve sınırsız, sonsuz ve sınırsız bir varlığı, e, bütün evreni yaratan, yaradanı bizim kendi beynimizin içine, sınırlı anlayışımızın içine sığdırmamız mümkün değil.
kesinlikle.
Bu dünyada onu anlamaya çalışıyoruz. Kim bilir onunla karşılaştıktan sonra ne kadar çok bir, bir şey bilmediğimizi de anlayacağız. Aa, son olarak şu anda bu programı seyreden ve diyen bir kişi varsa, ben İsa'yı kabul ediyorum şu anda. Ee, onlar için e, ne dua etmeleri gerekiyor? Bu duayı eder misiniz? Ve ben davet etmek istiyorum izleyicilerimizi. Eğer bugün İsa'yı kalbinize davet etmek istiyorsanız, kurtarıcınız olarak, Rabbiniz olarak, bir peygamber olarak değil, Mesihiniz olarak kabul etmek istiyorsanız, e, Pastör Salih ile lütfen bu duayı edin. Buyurun.
Rabbimiz seni seviyoruz ve tanımak istiyoruz. Lütfen bizlere yardım et. Seni tanımak için yardım et. Sözün ve ruhun aracılığıyla bize konuş. Yüreğimizi aç, aklımızı aç, gözlerimizi aç ki senin harikalarını görebilelim. Ve Rab sen bizim ümidimiz ol. Gerçekten bu karanlık dünyada gözlerimizi aydınlat diye dua ediyorum. Lütfen bizlere konuş diye dua ediyorum. İsa Mesih'in yüce ve bir ismiyle. Amin.
Amin. Amin. Eğer İsa Mesih'i bugün kalbinize davet etmek istiyorsanız deyin ki gel kalbimde yaşa, hayatımın merkezi ol. Benim için çarmıhta öldüğünü kabul ediyorum. Dirildiğini de kabul ediyorum. Buna inanıyorum. Bana yeni bir hayat ver. Yeni bir kalp ver. Amin. Ben size çok teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Pastör Salih, bizi aydınlattığınız için ve izleyicilerimize bu değerli bilgileri, tanrısal gerçekleri sunup paylaştığınız için e, hizmetinizi Rabbimiz daha çok bereketlesin, yüzle binle katlasın ürünlerinizi ve meyvelerinizi diye dua ediyoruz. Teşekkürler, sevgiler.
Ben teşekkür ediyorum. Rab sizinle olsun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sevgili dostlarım, bir Tanrısal Gerçekler programımızın daha sonuna geldik. Benimle beraber olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki bu videoyu paylaşın. Aynı zamanda bütün sorularınızı lütfen bize yazın. Bilgi et ışık abla nokta com'a yazın. Eğer benimle beraber, Pastör Salih'le beraber dua ettinizse bize bilgi verin. Bilgi et ışık abla nokta com'a yazarak sizin e, ruhta büyümeniz için, imanınızda büyümeniz için ne gerekliyse size bu konuda yardımcı olmak istiyoruz. Bir dahaki programıma kadar esenlikle kalın.